Kırmızı Yol uygulaması sonlandırıldı, Yeşil Yol trafiğe açılacak. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin katılımcı yönetim anlayışı ile yaptığı uygulamalar vatandaşlardan olumlu yanıt alıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin internet sitesinde yapılan anket sonucu, katılımcıların %86'sının kaldırılması yönündeki oyuyla Kırmızı Yol uygulaması sona erdi. Kırmızı Yol'un yeşil renge boyanarak araç trafiğine açılmasına karar verildi. Kararla birlikte yolu 27 Ocak Pazartesi gününden itibaren toplu ulaşım araçları ve özel araçlar birlikte kullanabilecek. Manisa Büyükşehir Belediyesi, kenti katılımcı yönetim anlayışı ile yönetmeye devam ediyor. Her yapılacak uygulamada halkın fikrini almaya özen gösteren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, Kırmızı Yol uygulamasının geleceğine de vatandaşların karar vermesi için anket çalışması başlatmıştı. Yapılan anket sonucunda vatandaşların %86'sı uygulamanın sona ermesi yönünde oy kullanmış ve uygulama sona ermişti.